Evet, Trabzonspor ve aktüel haberler gazetelerde bu şekildeydi. Hemen bir Skype bağlantısı daha yapalım. Hamdi Aslan'la ve Trabzonspor kendisiyle konuşalım her zaman olduğu gibi. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Ezgi. Sana da günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Hemen gündemdeki gelişmelerle başlayalım. Bugün bütün gazetelere baktığımızda Uğurcan Çakır ve Abdülkadir Ömür'e yeni sözleşme teklif edileceği, ücretlerinin iyileştirileceği haberlerini görüyoruz. Zaten çok uzun süredir gündemde olan bir konuydu bu. Bunun yapılacağını siz de daha önce çok fazla söylediniz. Artık iki oyuncunun da takımda kalacağı kesinleşti ve yeni sözleşmeler teklif edilecek. Bu konuyla ilgili yorumunuzu merak ediyorum.
Yani aslında bu konuyla ilgili Trabzonspor bence oyuncularla bir diyalog halinde, bir iletişim halinde oldular. Yani belki rakamsal boyutlarda konuşulduğunu ben düşünüyorum. Belki bugün bu anlamda sözleşme imzalamak için bir iletişim kuracaklardır. Yani tabii ki uzun zamandır gündemde. İki oyuncunun da sezon sonu transfer konusunda çok hareketli olacak beklentiler içerisindeydi hepimiz. Fakat biraz sakin geçince biraz uzadığını ben düşünüyorum. Yani tabii ki iki oyuncu da Trabzonspor çok önemli. İki tane oyuncusu en azından bu tip nasıl söyleyeyim yani takım içerisinde daha farklı olabilecek, en azından bu tip ekonomik boyutlar çözüldüğü takdirde ben oyuncuların en azından biraz olsun daha rahat olacağını ben düşünüyorum. Zaten Trabzonspor için çok değerli iki oyuncu. Ben yönetimin hiçbir zaman iki oyuncuyu bu anlamda bir kenara ittiğini veya zaman uzattığını düşünmüyorum. Biraz dediğim gibi yani geciken bir sözleşmeler.
Peki şimdi Yusuf Yazıcı'dan da bahsedelim isterseniz hemen. Kiralık olarak kadroya katıldı ve hemen de idmanlara başladı. Belli ki hazır durumda Yusuf Yazıcı. Onun gelişiyle birlikte acaba takımda neler değişecek? Yusuf'un yapacağı katkının ne seviyede olmasını bekliyorsunuz? Ne şekilde olmasını bekliyorsunuz?
Yani Ezgi önemli bir oyuncu. Bakıldığı zaman son 3 Lille maçlarında ilk tertiple sahaya çıkan oyuncu. Yani fiziksel olarak hazır olduğunu ben düşünüyorum. Tabii ki Yusuf'un Trabzonspor'daki konumu bıraktığı zaman gitmiş olduğu dönemde saha içerisindeki takıma yani hem futbol olarak hem de arkadaşları olan iletişim adına çok önemli bir oyuncuydu ki ben şu an takımın buna çok ihtiyacı olduğunu ben düşünüyorum. Ben Yusuf'un futbol olarak zaten takıma katkı yapacağını çok net söyleyebilirim. Yani saha içi iletişimi, yani Trabzonsporlu'nun vermiş olduğu o duyguyu biraz daha yukarıya çekme. O anlamda daha güçlenmiş bir Uğurcan, Abdülkadir Ömür, Dediğim gibi yani Dorukhan, yani bunlar söyleyebiliriz çünkü şu an Trabzonspor'un belki bu anlamda bu sezon başı böyle bir sıkıntı yaşadı, bir sanki bir problem varmış gibi konuşuldu. Bu anlamda da ben büyük bir rolü olacağını düşünüyorum ki zaten iletişimi çok yüksek bir oyuncu. Yani dediğim gibi iki tane rolle geldi Trabzonspor'a. Ben bunların üstesinden geleceğini düşünüyorum.
Peki önünde Bordo Mavililerin bir Ferencvaros mücadelesi var. Şimdi Avrupa Ligi kadrosu da belli oldu. Bu karşılaşmanın nasıl geçmesini bekliyorsunuz? Mevcut performansları biraz göz önünde bulundurarak.
Yani şimdi bu bir turnuva. Yani Kopenhag maçı gibi iki tane oynanan bir oyun değil. O yüzden her maçın skoru çok önemli. Özellikle deplasmanlarda kaybetmemek tabii ki bu tip turnuvalarda çok önemli. Yani ben izlediğim kadarıyla Kopenhag'dan daha bireysel yeteneği yüksek bir takım Ferencvaros. Yani sonuçta iki tane Şampiyonlar Ligi play-off'u oynayıp üçüncüsünde elenerek buraya geldi. Çok hazır takım, çok daha organize bir takım. Çok zor olacağını düşünüyorum ben oyunun. Tabii dediğim gibi yani bu bir turnuva olduğu için bu tip deplasmanlarda kaybetmemek Trabzonspor için her zaman bence büyük bir avantaj olacağını düşünüyorum. Zor maç tabii Trabzonspor'un bakıldığı zaman hiç yani sezon geçen sene bitirdiği yerden bu sezon hangi oyuncularla başlayacak sorulduğunda ben 8 tane oyuncu sayardım ama şimdi birazcık tabii ki bu bence biraz zaman alacağını ben düşünüyorum ama çok değerli oyuncular, yani oynayan oyuncular da kenardan gelip oyuna değer katan oyunculara bakıldığı zaman bu anlamda da bir şans var Trabzonspor'da. Ha belki oyun seçimi birazcık zaman alacaktır ama güzel karşılaşmalar olacağını ben bekliyorum. Yani grubun çok keyifli geçeceğini düşünüyorum. Kaybetmemek ilk maçta çok çok önemli ama dediğim gibi bana göre Kopenhag'dan daha bireysel ve takım olarak daha iyi bir takım izleyeceğimizi ben bekliyorum.
Hocam şimdi bugün Fotomaç gazetesinde bir özel haber var. Trabzonspor'un transfer planlaması ile ilgili. Az önce okumadım ben, özellikle sizinle değerlendirelim diye bekledim. Transferde harcama yapılan para 19 milyon 150 bin euro olarak dikkat çekiyor. Alınan oyuncular Trezeguet, Gomez, Bardi, Eren, Bartra, Doğucan, Umut ve Lahtimi. Transferde kasaya giren paraysa 18 milyon 495 bin euro. Ahmetcan, Cornelius, Berat Özdemir, Erce Kardeşler ve Flavio ile de yollar ayrıldı. Bu da şunu gösteriyor aslında, Trabzonspor'da giden oyuncular gelen oyuncuların maliyetlerini karşılamış gibi görünüyor. Bu anlamda Trabzonspor'un siz nasıl bir transfer dönemi geçirdiğini düşünüyorsunuz ve şunu da ekleyeyim, başka bir hamle daha bekler misiniz?
Yani belki rakamlar şu an dengeli gibi duruyor ama ben Trabzonspor'un yani planlı içerisinde bu kadar yoğun bir transfere gireceğini ben düşünmüyordum açıkçası Ezgi. Yani bakıldığı zaman sezon başı ihtiyacı olan oyuncular alındıktan sonra bir iki tane daha belki transfer yapılır ama gerçekten sakatlıklar Trabzonspor'u bence biraz buraya transfer yoğunluğuna itti. Başarısız transferler mi? Değil tabii ki. Bakıldığı zaman önemli oyuncular alındı yani. Bu anlamda ekonomik gidiş gelişim dengede oluşu çok fazla Trabzonspor düşündürmeyebilir. Muhakkak bunlara katacakları bir de oyunsal anlamda yani bir değer olacağını ben düşünüyorum. Tabii ki Avrupa Ligi'nden gelecek olan ekonomik getiri de tabii bu olayı artıya bence daha çok yukarıya çekeceğini düşünüyorum. Yani bazen planlar istediğin gibi gitmeyebilir. Bu sene sezon başı ben biraz öyle olduğunu düşünüyorum. Sakatlıklar olmasaydı çok daha farklı şeyler konuşabilirdi diye düşünüyorum. Tabii ki bu kadar transfer yoğunluğunda taraftarın da beklediği sakatlıklardan sonra bir yeni isimler istedi. Sonuçta bakıldığı zaman bazen rotasyonsuz bölgeler oldu. Bu dediğim gibi beklemedik bir durumdu. Ama ben çok olumsuz görmüyorum her şeyi. Bakıldığı zaman gerçekten şu an kenarda oturacak oyuncu sayısı hem fazla hem yetenekli. Bu da takım için çok çok önemli. Yeni bir transfer olabilir mi? Evet, olabilir. Ben biraz sanki yerli oyuncu anlamında yeni transfer ben olur diye bekliyorum ayın 8'ine kadar. Tabii ki Perez'in artık Trabzonspor'la ilgili nasıl bir geleceği var onu bilemiyorum. Serkan çok uzun oldu. Biraz daha da bekleyeceğini düşünüyorum iyileşme adına. Belki Larsen'e alternatif bir yerli oyuncu olabilir diye düşünüyorum. Ama çok ekstra bir şeyler olur mu? Bunu beklemiyorum.
Peki Hamdi Aslan, çok teşekkürler yorumlarınız için. Size güzel bir gün diliyoruz.
Teşekkür ederim Ezgi. Ben de sana iyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, Trabzonspor'da konuştuk, değerlendirdik. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından saat başında yeniden buradayız. Dün oynanan karşılaşmayla Süper Lig'de 5. hafta tamamlandı dedik. Gelin 5. haftanın sonuçlarına şöyle birlikte bir bakalım. Trabzonspor Ümraniyespor'u tek golle geçmeyi başardı. Sivasspor'la Fatih Karagümrük golsüz berabere kalırken Medipol Başakşehir Alanyaspor'u 2-0'la geçti. Fenerbahçe Yukatel Kayserispor'u yine aynı skorla mağlup etmeyi başardı. Konyaspor Giresunspor deplasmanından 1-0'lık galibiyetle ayrılırken Hatayspor'la Adana Demirspor 1-1 berabere kaldı. Fraport Antalyaspor evinde Kasımpaşa'ya 2-0 mağlup oldu değerli izleyenler. Beşiktaş ise Ankaragücü deplasmanında 3-2 kazanmayı bildi. Galatasaray ise dün oynanan karşılaşmada Gaziantep'i 2-1 ile geçti.
Şimdi gelin bu sonuçların ardından 5. haftanın sonunda puan durumu nasıl şekillenmiş şöyle bir göz atalım. 13 puanı bulunan Beşiktaş zirvedeki yerini koruyor. 11 puanlı Arabam.com Konyaspor 2. sırada. 10 puanı paylaşan takımlarsa Fenerbahçe, Medipol Başakşehir, Gaziantep Futbol Kulübü, Adana Demirspor, Galatasaray ve Trabzonspor olarak dikkat çekiyor. 9. sıradaki Yukatel Kayserispor'un 6 puanı var. Yine 6 puanlı 3 takım daha Fraport Antalyaspor, Bitexen Giresunspor ve Kasımpaşa. 13. sırada Corendon Alanyaspor'u görüyoruz 5 puanla. VavaCars Fatih Karagümrük'ün 4 puanı bulunuyor. 3 puanlı iki takımdan Demir Grup Sivasspor 15. İstanbulspor ise 16. sırada. Son 3 takıma baktığımız zamansa birer puanı paylaşıyor Atakaş Hatayspor, Hangi Kredi Ümraniyespor ve MKA Ankaragücü. Değerli izleyenler, 5. hafta sonunda Spor Toto Süper Lig'de puan durumu bu şekilde şekillendi diyelim.